Selamlar, ben Gülçin, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yeni bir kpss vlog ile karşınızdayım. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün Ramazan'ın 9. günü yanlış bilmiyorsam. Bugün sizlere iftardan sonra bir günümü, bir ders çalışma rutinimi göstermek istedim. Bir vlog çekmek istedim daha doğrusu. Umarım seversiniz, beğenerek izlersiniz. Size biraz planımdan bahsedeceğim. Biraz neler çalışacağımızdan bahsedeceğim. Hadi bakalım başlayalım. Şu anda saatimiz 11'e 10 var arkadaşlar. Ben normalde program yapmıştım. Sizlere de göstermiştim. Geçen hafta o programı uygulamıştık. Bu hafta da o programın yenisini yaptım. Ama video atamadım pazartesi günü. Bu yüzden yayınlayamadım programı. Kusura bakmayın tekrardan. Ben kendime yeni bir program yaptım. Onu uygulayacağız bugün. Neler yapacağız? Bugün çok güzel şeyler yapacağız. Öncelikle tarihten iki tane video dinleyeceğiz. 71 ve 72. videodayız sanırım. Kurtuluş Savaşı hazırlık dönemi diye geçiyor. Ramazan Yetkin'den onu dinleyeceğiz. Daha sonra matematikten problemlerden karma bir test çözeceğiz geldiğimiz yere kadar. Bir de coğrafya çalışmak istiyorum. İklim bilgisinden bir test çözelim istiyorum. Biraz böyle bir test çözelim istiyorum. O zaman ben şimdi tabletimi açayım. Bir an önce başlayalım ders dinlemeye. Çünkü zaten gece uzun. Sahur 4, 4.40 mı 4.50 mi ne o zaman oluyor. Ama ben yine de 3'te bırakıyorum çalışmayı. Hani sahura hazırlık falan anneme yardım ediyorum. O şekilde oluyor. Bu yüzden dediğim gibi 3'e kadar güzel bir şekilde çalışacağız. Saatimiz 11'e 5 var şu anda. Gördüğünüz gibi saatlerimiz 22.56. 11'e 4 var. Şimdi YouTube'dan videomuzu açalım. O sırada biz de bu açılırken internete bağlanmada sıkıntı yaşıyor. Biz de bugünkü planımızı yazalım şuraya.
Kendisi de Erzurum'dan milletvekili seçildi ancak hakkındaki idam kararından dolayı Erzurum yerine Ankara'ya gelmişti. Şimdi Mustafa Kemal niye Ankara'yı tercih etmişti? Tek tek bir açıklamasını yapalım değerli hocalar. Değerli arkadaşlar, Mustafa Kemal Ankara'yı seçmesinde bir, güvenli olması. Bu çok etkili bir faktör. Yine baktığımız zaman Mustafa Kemal ne eseri olarak da ulaşım ve haberleşme imkanına sahip olması. Ulaşım ve Mustafa Kemal Ankara'ya vardıktan sonra seçilmiş diğer 79 milletvekiliyle beraber Ankara sabahlarına geldi. Ancak Mustafa Kemal arkadaşlar kendisi gidecek olan milletvekillerinden istekleri. Milletvekillerinden istekleri. Bakalım istekleri nelerdi Mustafa Kemal? Bir, sizler de biliyorsunuz ki kendisinin meclis başkanı seçilmesi. Kendisini meclis başkanı Osmanlı İstanbul'da her fazla İngiliz ajanı var mı? Var. Artı İngilizler ne diyor? Asla bizim aleyhimize karar. Artı Osmanlı Devleti'nden kalan dış borçlar Osmanlı'ya eşit şekilde paylaştırılırsa Osmanlı'dan ayrılan devlet. Ulusal egemenliğe yönelik bir madde yoktur. Bunu da bilelim. Oldu mu? Peki konu başlıklarına bir daha bakalım. Ulusal sınırlar, halk oylamaları, boğazlar, dış borçlar, azınlık hakları, kapitülasyonlar. Peki bize soruyu da soralım. Osmanlı Devleti'nden kalan ve buradaki karşı almış olduğu önlemler. Almış olduğu önlemler. Bir tek tek bakacağız. Ancak tek tek bakarken de arkadaşlar bir şey unutmamamız lazım. Bir.
Evet, yeniden merhabalar. Tarihten 71. videomuzu bitirdik. Zaten 41-42 dakika gibi bir şeydi. Ben 1,5 hızda izliyorum arkadaşlar. Böyle hani arada donduruyorum ya da atlıyorum bazı yerlere. O yüzden çok fazla zaman almadı benim için. Ama notlar aldım. Şöyle göstereyim size, notlar da aldım. Demin size söylemeyi unuttuğum bir şey vardı. Ondan bahsedeyim biraz. Benim Instagram hesabımı da takip ederseniz çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Şuraya bırakacağım arkadaşlar Instagram hesabımı. Orada da böyle kitap analizleri, kaynak önerileri yapıyorum. Burada YouTube'a ekstra olarak. Böyle orada beni takip eden kişi sayısı YouTube'a göre daha az. Orada biraz daha yalnızım. Lütfen takip etmeyi unutmayın. Onu da söylemiş olayım. Şimdi geldim. Yaklaşık 5-10 dakikalık bir ara verdim. Şu anda arkamda televizyon açıktı. Onu da kapattım. Sesi kısıktı da yine de açık kalmış. Onu da kapatmış bulundum. Şöyle söyleyeyim. Şu an 72. videoya geçeceğiz. Şöyle ara vermiştim. Onu da açalım şimdi. 72. videoya geçeceğiz. Ve tarihi daha sonra soru çözüp bitireceğiz. Sonra matematik ve coğrafya bizi bekleyecek. Zaten şu an saatte erken. Hadi bakalım. Başlayalım.
Oldu mu? İyi, aman iyi. Aman Sinan'da fazla dolaşmayın. Aman oraya bir şey geçebilir. O yüzden dikkat etmek lazım. Belgesine göre Osmanlı Devleti siyasi serbest bırakacak. Fazla artı Ordular KPSS siyasi. Halk üçe bölünmüş. Bir, Amerikan mandasını isteyenler var mıydı? Bir sonraki derece katılıyorum. İki, İngiliz mandasını isteyenler var. İzmir'in işgali.
İletişimi çok kıymetli. Şimdi Amasya Genelgesi'nden önce şunu yazacağız. Kimler var, kimler yok. Önemli nokta burası. O zaman şunu yazsak olur mu? Mustafa Kemal.
Evet, şimdi saatlerimiz 1.24 olmuş arkadaşlar. Tarihten iki video dinledik. 71 ve 72'yi bitirdik. Notlarımı da çıkardım. Şimdi şeye geçeceğiz. Matematikte biraz problemler çözmeye geçeceğiz. Karışık olarak test çözeceğiz. Saatlerimiz 1.30. Ben kapıyı kapattım ama yine de ses gider diye korkuyorum. Evdeki herkes uyuyor. Bu yüzden biraz sessiz konuştuğum için kusura bakmayın şimdiden. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Instagram hesabımda bir tane çekiliş var. Yarın ben bu videoyu büyük ihtimalle Perşembe günü yayınlayacağım. Yani Cuma günü de çekiliş sonuçlanacak. Yani Cuma gününe kadar katılım sağlayabilirsiniz. Çekiliş 23 Nisan'da sonuçlanacak. Akşam vakitlerinde IGTV videosuyla yayınlarım büyük ihtimalle. Instagram'da yine. Ne veriyorsun diye soracak olursanız aranızdan bir şanslı kişiye Ramazan Yetkin'in Haritalarla Tarih kitabını vereceğim. Yani hediye etmek istiyorum. Çekiliş yaparak vereceğim. Bunu bu şekilde vereceğim. Sıfırını direkt adresinize kargolayıp göndermek istiyorum. Dediğim gibi şuradan Instagram hesabımı da bulabilirsiniz. Instagram hesabımdan siz de o posta iki arkadaşınızı etiketleyerek beni takip ederek yani çekiliş şartlarını oradan görebilirsiniz zaten. O şekilde çekilişe katılabilirsiniz. Sadece bir gün kaldı. Onu da belirteyim. Şimdi ufak bir değişiklik yapıp direkt coğrafyada çözmeye başlayacağım. Hangi kitaptan çözeceksin diye soracak olursanız şuraya getirmiştim kitabımı. Bir saniye. Neredesin? Heh, bulduk. Şu kitaptan çözeceğim arkadaşlar. İklim bilgisiyle başlıyoruz o zaman. Hadi başlayalım.
Tekrardan selamlar. Ben şimdi coğrafyanın iki tane iklim bilgisi testi çözdüm arkadaşlar. Aslında çok böyle zevkli bir konu iklim bilgisi. Ben çok seviyorum yani, nedense bilmiyorum. Belki biraz daha çözerim. Bilemedim. Matematik yerine belki bugün iklim bilgisinden biraz daha çözeriz. Yani iki test falan daha çözeriz. Zaten saatlerimiz sahurumuz yaklaşmakta. Bugün problemler çözmemeye karar verdim. Onun yerine işte coğrafyadan iki test daha çözeceğiz. O şekilde ilerleyeceğiz bugün. Yani planımızı da o şekilde yaptık. Şunu buraya planımızı yazmıştık. Bunu da silelim, çizelim şöyle. Tarih bitti. Matematik yerine coğrafyadan iki test daha ekledik. Bu şekilde. Benim iftardan sonra videom bu şekildeydi. Umarım videoyu sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni yorumlarla motive çok ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yazdığınız her bir yorum için desteğiniz çok anlamlı, çok değerli. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Dediğim gibi Instagram'da da bir çekilişim devam ediyor. Haritalarla tarih kitabını bir işinizden birine hediye edeceğim Instagram'da yorum yazanlardan. O yüzden Instagram'ı da yine şuraya bırakacağım dediğim gibi. Beni de Instagram'da yalnız bırakmayın lütfen. Orada biraz daha yalnızız. Şu an nasıl gidiyor? Ramazan çalışmalarınız nasıl gidiyor? Benim özellikle sabahları çok verimli olmadığını düşünüyorum artık. Özellikle şu saat 3'ten sonrası beni çok zorlamaya başladı. Yani ilk gün tabii çok zordu ama hani orucun ilk gün tabii her zamanki gibi daha zordu ama yine de ben 3'ten sonra acıkmaya başlıyorum artık. 3'ten sonra biraz daha hafif şeyler koymaya karar verdim programa. Yani zaten öyle yapmıştım, o şekilde düzenlemiştim programı ama yine de biraz daha hafifletmeye çalışıyorum şu an, şu sıralar. 3'ten sonra iftara yaklaştıkça biraz daha artıyor açlık tabii. Akıl da yemeğe gidiyor o şekilde. Tabii ben bu sahurdan iftardan sahura olan kısmı iyi değerlendirmeye çalışıyorum. Bu yüzden özellikle ev sessizken böyle video izlemeye çok çalışıyorum. Hani ev sessizken pür dikkat bir şekilde video izlemek gibi, problem çözmek gibi Böyle beyninizi hani yormayan şeyler yapmanız daha böyle mantıklı. Böyle ses yokken daha mantıklı geliyor bana. O yüzden programımı da o şekilde yaptım. Eğer daha önceki videomu görmediyseniz onu da şu yukarı bırakırım. Oradan Ramazan programıma da erişebilirsiniz. Sizinle birlikte böyle güzel bir video çekmiştim. Ramazan programı yapmıştık birlikte. Onu da izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda kendinize çok iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Görüşmek üzere.